Kaçtık arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blox Fruit'te level kasacağız arkadaşlar. Bakalım neler, neler olacak arkadaşlar. Şimdi ben, ben level kasmaya başlamadan önce şu alttan kanalıma like atıp abone olur musunuz arkadaşlar? Bekliyorum. bir, iki, üç. Abone olursanız teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım sizin canınız sağ olsun. Şimdi gö görev yerimize gidelim arkadaşlar. Görevimizi şöyle işaretleyelim. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Deneyelim bakalım.
Hangi meyveyi kullansam bilmiyorum ama bence Leopard iyi. Şuradan level kasarken ben T-Rex'i kullanacağım arkadaşlar. Şöyle oyunun sesi, oyunun sesini biraz daha kısalım.
Neyse.
Şöyle kısalım arkadaşlar. Tamam.
Oldu oldu.
Tamamen girsin arkadaşlar oyunun sesi. Şimdi ben Leopard'a level kasmaya çalışacağım biraz.
Silahımız var.
Şunu ilk önce şunu öldürelim.
Kapı gibi bir şey herhalde.
Ben Leopard'ı permanent aldım.
Jenny, Jenny, Efe.
Yani kasması biraz zor arkadaşlar.
Ne oldu lan?
Onu kasmaya çalışıyorum işte birkaç gündür.
Yapacağız şimdi. Aynen.
Daha dün aldım.
Öyle kardeşim. Para atalım.
Şöyle level kasmaya falan çalışıyorum. Böyle normal kendim başıma gidiyorum, level kasıyorum.
Oyunda çok saçma daha hızlı geçebiliyorsunuz, onu fark ettim.
Öyle normal takılıyorum işte arkadaşlar.
Mesela
Arkadaşlar bu videoya da beş like gelirse diğer videoda hem çiçek hem bu Rabbit veya başka bir şeyin Rabbit'in Rajesinin V ikisi yap, V iki yapmasının çiçeklerin yerine yap göstereceğiz. Hem de kendi Racemi V iki yapacağım arkadaşlar. Bunun için beş like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hem bunu istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi
dedim arkadaşlar çok saçma şeyler
ben şimdi, şimdi çok zaman olmasın diye burada burada burada, burada videoyu durduruyorum arkadaşlar.
saçma şeyler
Ben ben birazdan açarım bunu öldürdüğümde.
Sünger şeyler en mantıklısı olur. Saçma şeyler mantıklı değil.
Aç.
Arkadaşlar şeyi öldürdüm, boss'u öldürdüm arkadaşlar. Şimdi ben görev yerime tekrardan gideyim. Tekrardan durdurayım arkadaşlar. Ben görev yerime gittiğimde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görev yerimize geldik. Arkadaşlar şimdi şuradan görevimizi alalım. Normalde biraz önce duman admiralı var, amiralı var mı diye baktım arkadaşlar. Onu öldürecektim görev olarak.
Kemik eritici bir şeymiş o, kemik değil.
Ama yoktu. O yüzden ben de bunu öldürmeye, öldürmek istedim arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tane hemen T-Rex alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Leopard da burada.
Bunlardan biri. Bunlar ninja atalım.
Şöyle T-Rex alalım arkadaşlar.
Bizim sonsuz abi. Başka bir şey.
Aldık arkadaşlar. Şimdi gidelim.
Spot deneyelim. Örümcek. Herhalde istediğimizden yok.
Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk önce şu öfke ölçeri doldurduktan sonra T-Rex'e dönüşeceğim arkadaşlar.
Şöyle taş.
T-Rex'e dönüşürsem daha kolay olur.
Küçüğe ne ekliyor bizim eleman?
Dondurdu beni. Allah beni.
Yardım ihtiyacım yok. Et ya, et ya.
Şunu bir tane şöyle vurayım. Şöyle öfke ölçüleri doldurayım da.
Kapat elektrikleri. Aferin.
Öfke ölçüleri doldursam arkadaşlar benim için biraz daha rahat olacak.
Ee, tamam. Götü Yardım ihtiyacım yok kardeşim.
Şöyle biraz vurayım ona şöyle.
Sen de ben hallederim.
Sonra gideyim şöyle şöyle şöyle. Dondurdu yine beni ya.
Hallederim.
Allah'ım bir git.
Tabii tabii sadece burayı kes.
Önemli değil kes.
Şu adamın üstüne bir de zıplayalım şöyle. Denk getiremedik ama yakınlaştık ama. Şöyle tayı swipe. Şöyle kendimize çekelim. Atalım. Ardından şöyle dön dön. Ama dönemedik. Olsun, yarım kalan işimizi tamamladık arkadaşlar. Öfke ölçerimiz dolmuş bu arada. T-Rex'e dönüşme zamanı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar T-Rex'e dönüştük. Şimdi bak, bakın arkadaşlar, hem böyle daha çok hasar veriyorum, hem daha hızlıyım. Bir de özel, özelliklerim değişti arkadaşlar. Aa, ne oldu? Kalamansi title açıldı arkadaşlar. Şekerim kaç olmuş arkadaşlar? Kesinlikle şekerimden oldu arkadaşlar. Kaç olmuş şekerim? iki yüz elli tane olmuş. Kesin ondan geldi arkadaşlar. Şöyle tail swipe'ımız gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı vuruyor.
No.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar hem adamları zehirliyorum.
Neredeyse oradayım diyor.
Bu arada arkadaşlar Leopard'la T-Rex'in showcase'ini isterseniz arkadaşlar Leopard'la showcase şeyin T-Rex'in showcase'ini yapacağım arkadaşlar. Yani isterseniz yorumlara yazın.
Özellikle kardeş
Herhangi bir like belirlemesi yok.
Bu yüzden silah deneyelim.
İsterseniz yazın arkadaşlar.
İşe yararsa.
İsterseniz yazın.
Bu işe yaramazsa mantıklı bir hareket oldu gerçekten.
Hemen böyle çekeyim sizin için. Yani T-Rex yesem mi yemesem mi veya Leopard yesem mi yemesem mi diye kararsız kalanlar için söylüyorum.
Çok mantıklı bir hareket oldu.
Hani istiyorsanız çekebilirim.
Bıçak da düştü. Çok mantıklı bir hareket gerçekten.
Son iki adamımız kaldı.
Şunu deneyelim.
Veya böyle bilmedi veya böyle bilmediğiniz bir bilgi falan varsa onları da çekebilirim arkadaşlar.
Tam işe yaradı herhalde. Ne oldu? Kendi
İlk görevimizi tamamladık arkadaşlar. Hayırlı, hayırlı olsun. Şimdi gidelim şuna biraz basalım.
problem olmadı. Aynen kardeşim.
Şöyle şuna basalım. Tamam.
Suç çetesini yakaladık.
Şimdi arkadaşlar gidelim.
Bizim eleman zaten çok yetenekli.
Yeni bir görev alalım.
Bu konularda her şey geliyor elinden. Burada dört arkadaşlar.
Şöyle alalım görevimizi.
Çok fazla son var bu oyunda. Devam edelim. Sorguya alındık. Merhaba Andrew.
Beni de eklemek isteyenler olursa biliyorsunuz zaten arkadaşlar ismini.
Hoş geldin. Oha.
Gene tekrardan şöyle bir göstereyim arkadaşlar.
Burası dünyanın en azılı suçluların olduğu bir yer arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar. Böyle level kasmaya devam edelim arkadaşlar şimdi.
Buradan kaçamayacağım buradan diyor.
Şu falan. Tamam. Şöyle. Gördüğünüz gibi çok vuruyorum arkadaşlar. Yani T-Rex güzel meyve. Bence yemenizi öneririm ama zorlanabilirsiniz level kasarken.
Bir tane kadın var.
Yani size yardım edecek birileri varsa level kasmakta, onlar size yardım ederse böyle T-Rex'e dönüştüğünüzü çok kolay ve çok iyi bir şekilde çok güzel bir level kasabiliyorsunuz arkadaşlar.
Ne? Diyor bina falan filan. Aslında beraber bir şeyler yapabilirdik ama ben bekledim transfer olmayı.
Ben yani ilk defa böyle bir, bir şey dönüşmeli bir şey yiyorum. Yani ben üç yüz levelden bin levele kadar şey Budah'la şey yaptım, level kastım arkadaşlar.
Sahte hasta mı? Sahte hasta. Of. Okula gitmemek için öksürürken
Yani Budah'tan hariç yani başka bir şey dönüşmedim.
hastaların olduğu yere geldim.
Gördüğünüz şöyle, şöyle arkadaşlar hemen biraz daha kasalım.
Karantina öldürürüz biz orada.
Ama adam dondurmayın bir ya.
Şey yapalım.
Şöyle bir toplayalım hepsini arkadaşlar şöyle bir araya. Şöyle üçüne birden T-Rex ustalık seviyesi atladı.
İnşallah öldü.
Arkadaşlar kesinlikle diğer videoda Leopard'ı kasma şey olur arkadaşlar.
Atla atla. Uçak görevinden sonra eklenen bir seçenekmiş arkadaşlar. Çok mantıklı.
Şunları da öldürelim şöyle.
Ama bizim uçaktaki elemanlara seslendim.
Arkadaşlar birazdan da gideceğim.
Yardıma
Kendime on beş dakikalık iki X P alacağım.
gelsene.
Hatta birazdan belki de Leopard'ı kasabilirim arkadaşlar.
Tamam, görüyorum dedi. Geliyor.
Yani ben bu, bugün bin iki yüz level olmayı planlıyorum arkadaşlar inşallah.
Neredesin?
Olamazsak da yani en azından bir bin yüz yetmiş beş olurum arkadaşlar.
Bir saat zamana ihtiyacı varmış.
Şöyle öldürelim arkadaşlar şöyle. Bir tane şu Thai swipe.
Gelmiyor, gel. Orada mı gideceğim?
Şöyle. Görevimiz tamamlandı arkadaşlar. Hemen gidelim yeni görevimizi alalım.
Nereye gidiyor?
İstatistiklerimizi de kullanalım şöyle. Bir tane de şunu verelim.
Tamam, çok güzel.
Ben meyveye basıyorum arkadaşlar, daha iyi.
E, hapishaneyi görüyorum diyor.
Çünkü benim diğerlerine ihtiyacım yok.
İçeride misin? Evet.
Sadece diğerlerine enerji ve can için.
Gardiyan var mı?
Şöyle boyalı savaşçı.
Charles. Zıpla bunun üstüne kardeşim.
Arkadaşlar böyle
Harika plan dedim zaten.
gördüğünüz gibi T-Rex'in görünüşünü göstereyim arkadaşlar şöyle. Görünüş böyle gözüküyor arkadaşlar.
Charles'ı çok seviyorlar. Fark ettim. Ondan bilerek bunu seçtim arkadaşlar.
Şöyle böyle zıplama efekti falan var.
Mini helikopter yapalım. Charles'ta her şey var zaten.
Böyle böyle da, daş şey, özelliği var arkadaşlar.
Gönderdim Charles bunu.
Şöyle nomad tıklama şey bu.
Aşağıda attı. Oh!
Yani ben T-Rex'i sevdim arkadaşlar.
Helikopter yeri var arkadaşlar orada.
Yani ben şu an Leopard'ı kuşanmak istemiyorum.
Ben de aldım. Ama burayı beklemem gerekiyor.
Çünkü Leopard level kasarken zor. Leopard'a dönüşürsek kolay. Ama arkadaşlar böyle normal özellikleri yani Leopard açık, yani Leopard'a dönüşmek açık değilken biraz zor arkadaşlar.
Önce roket atarı yok ettik ki bizim şu Charles'ın şeye mantıklıydı.
Yani bunu bilerek Leopard'a in arkadaşlar.
Kaçtık. Bunu da başardık.
Ben neden Leopard'la T-Rex aldığım için permamat arkadaşlar. Benim de çok meyvem kalmadı.
Bayağı.
Normalde yılbaşına özel çekiliş yapmayı planlıyordum.
Beraber dışkı bunu sonraki bölümde yapacağım o zaman.
Meyve çekilişi.
Aa bak bize
Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar çok meyvem yok.
kadınla dost olalım.
Yani çok iyi meyvelerim yok arkadaşlar.
Bu ikisinden de yardım alıp onun gibi yapacağız aynen.
Ya ben aslında çok meyve vardı ama permamat leopar aldığım için bayağı bir meyvem gitti arkadaşlar. Yani onun için yani ben leopar verdim, doğuk verdim, mamut verdim, soğuntu verdim arkadaşlar. Yani meyvelerim çok az kaldı arkadaşlar. O yüzden de çekiliş yapamıyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Ama e, size yani böyle çok istek üzerinde şey yapabilirim. elli Robux çekiliş yapabilirim arkadaşlar. elli Robux bir çekilişimiz olabilir. Ama bunu yorumlara ister misiniz bir yazın arkadaşlar. İsteğe göre yapacağım bu çekilişi.
Yani isterseniz yapacağım arkadaşlar. Şartlarımızda kanalıma abone olmak, like atmak, beni Instagram'dan takip etmek, yoruma yaptım yazmak arkadaşlar. Şartlar bu arkadaşlar. Eğer bir Instagram'ımı ben alta açıklamaya koyarım arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Yani bu arada konuşurken de görevimizi sağladık arkadaşlar. Videonun sonunda da meyve açacağım arkadaşlar.
Charles'la beraber biz yardırdık. Helikopteri milletin üstüne atmak üzere arkadaşlar.
Bunu da şimdiden söyleyeyim. Gidelim arkadaşlar hemen.
Merhaba General. Harika Arkadaşlar diyor ki Charles'la beraber bize bir operasyon verdi.
Şöyle hemen bir, bir tane daha görev alalım.
Burada da bir şey varmış.
Vallahi video çok uzun olabilir.
Halledeceğiz dedik.
O yüzden belki bin yüz yetmiş beş yapamayabilirim.
Halledeceğiz hocam, rahat ol.
Ya da bir dakika. Arkadaşlar son bu görevi de yapayım.
Böyle
Ondan sonra videoyu durduracağım arkadaşlar. Ben biraz level kasayım. Ondan sonra hemen geleceğim sizlere arkadaşlar. Son bu görevi de yapalım.
burada. Yok etmemiz gerekiyor.
Ee, bir de böyle ben artık blox fruit çekeceğim arkadaşlar biraz.
Çizelim mi hocam?
Yani böyle istediğiniz başka bir oyun varsa, böyle bu videodan canınız sıkılırsa veya ben blox fruit oynamıyorum, yani başka şu, şu oyunu oynuyorum, bu, bu oyunu çek diyebilirsiniz arkadaşlar.
Öndeki
Hemen yani istediğinizi yaparım biliyorsunuz.
sadece bir de görev koyduk. Böylelikle görev yiyeceğiz.
Yani böyle bir oyun isteği olursa çekerim arkadaşlar.
Şimdi Charles'a buraya helikopteri yerleştirebilecek.
Normalde size canınız sıkılmasın diye müzik açardım ama telif yiyorum arkadaşlar.
Biz operasyonu
Yani geçen açmıştım Brawl Stars oynadığımız oyunda, videoda.
Charles yardım. Jetpotları bir deneyelim.
Yani bir ara oynamıştık, hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama
Charles'ta her şey var.
o videoda telif yemişim arkadaşlar. Ama sorun yok. Yani sizler için değer arkadaşlar. Bu arada yirmi beş abonem için çok teşekkür ederim arkadaşlar. yirmi beş abone olmuşuz.
Deneyeceğiz tamam.
İnşallah daha çok başarılarımız gelir arkadaşlar. Şu anki hedefim yüz abone olmak arkadaşlar.
Tutunup atlayacağız herhalde.
O da olursa çok sevineceğim. Şu alttan bir abone olursanız mis gibi olacak.
Tamam.
Videolarım az izleniyor ama az izlense bile, yani o izleyen kişiler abone olsa bile bana yeter arkadaşlar.
Ha, top plani bunlar.
Yani ben çevreme söylüyorum arkadaşlar abone olun falan diye.
Yani enerji odasından
Onlar olduk ya, yani çevreme söyleyebildiğim kadar. Hani olurlarsa oluyorlar arkadaşlar.
roketler bile Şimdi arkadaşlar oraya bir şekilde girmem gerekiyor benim.
Ben böyle mesela üçüncü adaya kadar inşallah beraber kasacağız arkadaşlar. Ben böyle sizlere video çekeceğim böyle. bin beş yüz levele kadar beraber inşallah.
Herkesin ilgisini çektik. Tamam, sıkıntı yok. Enerji odasına yardır.
Yani böyle ben çekiliş de yaparım arkadaşlar, sıkıntı yok. Yani benim bir Robux kıtlığım yok arkadaşlar. Yani böyle çok ihtiyacı olan varsa falan verebilirim arkadaşlar.
Bakalım. Enerji odasındayız. Gücü kapattık.
Tamam. Bende de çok yok ama ihtiyacı olan varsa verebilirim arkadaşlar.
Çok fazla.
Çok da sıkıntı değil. Yani sizden değerli değil.
Tamam. Bıraktık.
Enerji odasında bir problem vardı.
Yani ist yani böyle çok ihtiyacı olan varsa bana Instagram'dan veya YouTube'a açıklama yorumlara yazabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durduruyorum.
Çıktık arkadaşlar. Ekstra bir zaman kazandırdı bize.
bin yüz altmış beş levele kadar geleyim arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu bitirelim.
İçeriği kontrol etmemizi istiyor. Burada bir sürü adam var.
Meyve açalım. Videomuz bitsin arkadaşlar. Şimdi ben bin yüz altmış beş level olduktan sonra geliyorum. Görüşmek üzere.
Mesela hocam şöyle bir şey yapsam olur mu? Bakalım bir. Burası da bir tapınak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on bir bin, bin yüz yetmiş iki level olduk arkadaşlar.
İncil beni zıplattı.
Gittim hatta iki X P de aldım arkadaşlar.
İncil Evet, şu an omzuna doğru gitti.
Yani kesinlikle bu son olabilir arkadaşlar. Yani son üç level çünkü. Şimdi bunları öldürürken falan filan bayağı uğraştım arkadaşlar.
İsa'nın eli beni uçuruyor şu anda. Muhteşem. Bu oyunda
Geldi adam beni öldürdü. Sonra T-Rex'in öfke ölçeğini tekrar kasmaya çalıştım. Ondan sonra gittim iki X P aldım. Sonra gittim arkadaşlar. Kafeden gittim. Buraya geri geldim. Sonra geri gittim. Tekrar iki X P aldım. Valla bittim ya. Çok.
Maymun Darwin'e buradan
iki saattir uğraşıyorum. Ama sizler için değer arkadaşlar. Yani bayağı oldu.
teorisi var.
Siz bu videoyu bir, bir yani kaç on beş dakika izlersiniz.
Burayı çok beğendim. E, sembolik heykel mi derler.
Veya on dört dakika. Ama ben yani bayağıdır arkadaşlar. Yani neredeyse bir, bir saattir uğraşıyorum arkadaşlar.
Şu an din kısmından bilim kısmına geldik. Periyodik cetvel.
Yani ama sizler için değer.
Burayı beğendim.
Hiç sıkıntı yok arkadaşlar.
Keşfettiğinizde periyodik cetveli aratmak
Bunlara alışmam art- lazım artık.
gerçekten burası
Yani benim de okulum olduğu için arkadaşlar sürekli.
ama
Okulumdan dolayı yani çok size video yetiştiremiyorum.
Satürn'ün altı
Kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü okulumu aksatırsam olmaz. Ya tabii okula gitmediğim günlerde size video çekmeye çalışıyorum. Yani bayağıdır video gelmiyor, onu biliyorum. Yani çok şey oldu arkadaşlar, yani çok sınav dönemi biliyorsunuz. Ama ben de sizi çok videosuz bırakmak istemiyorum. Yani sınav dönemi olduğu için arkadaşlar çok video atamam, atamıyorum yani. Derslerime çalışmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Level kasmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sorumuz tamamlandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bin yüz yetmiş beş level olduk arkadaşlar. Burada da videomuz bitsin arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok, çok teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.